Bakanın görmediği, kimsenin fark etmediği.
Hayat bir yolculuk ve bu yolculuk her adımında yeni deneyimler, kazanımlar, kaybedişler, uyanışlar katıyor insanoğluna. Bize düşen yaşamın her adımını farkındalıkla geçirmek, tecrübeleri faydaya dönüştürmek, kaybedişleri yeni kazanımlara çevirmek. Bugün tam da bu konuyu yazar Caner Aktaş'ın uyanışa dair konuşmalarının yer aldığı O ve İnsanoğlu kitabı üzerine konuşacağız. Telefon hattımızın diğer ucunda Caner Aktaş'la birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sağlıklı günler, iyi haftalar diliyoruz öncelikle. Kitabınız elimizde, O ve İnsanoğlu Uyanışa Dair Konuşmalar.
Evet.
Ritim Sanat Yayınlarından okurla buluştu. Sanıyorum yeni çıktı kitap.
Tabii, Ekim ayında.
Evet, 2020 Ekim ayında ilk kitap mı?
Çok yeni. Evet. İlk kitap.
Sizi tanıyalım dilerseniz öncelikle, sonrasında da kitapla bir yolculuğa çıkalım vaktimiz el verdiğince.
Tabii. Buyurduğunuz gibi ismim Caner Aktaş. 42 yaşındayım. Eğitmenlik, danışmanlık ve şimdilerde kendimi gerçekleştirme adımlarından bir tanesi olan yazma işiyle uğraşıyorum. Ve bana çok iyi geliyor kendimi ifade edebilmek ve bir takım şeyleri keşfedebilmek adına.
Hı hı.
İzmir'de yaşıyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk senedir buradayım. Daha önce İstanbul'da yaşıyordum. Dolayısıyla şimdi farklı bir ülkemizin farklı bir kentini keşfetme ve aslında İstanbul ve İzmir arasındaki farkı görebilmek adına da bana da çok iyi geliyor yeni bir deneyim olması adına. İnsanoğlunu anlamaya yönelik çok ciddi bir gayretim var. Çünkü 42 yaşına kadar bir dolu herkes gibi deneyimlerimin oldu hayata dair.
Hı hı.
Dolayısıyla bu deneyimlerden nasıl çıkarımlar elde ettim ve bu çıkarımlar gerçekten beni bir yere taşıdı mı? Yoksa zihin hapishanesi dediğim kendi tabirimle ya da kendime dair orada kalmama mı yol açtı? Biraz bunu anlamaya ve bu anlamda da beni dinleyen ya da yazdıklarımı okuyan ya da çevremdeki insanlar, eşim, dostum, arkadaşım ilham olmak gibi bir niyet ve arzu içerisindeyim. Umarım bu yolculukta hem kendimi gerçekleştiririm hem de bu anlamda dokunabildiğim kadar insana fazlasıyla dokunmak gibi bir kısmete sahip olurum.
Çalışma yaşamınızda Kurumsal işlerde çalışmışsınız sanıyorum. Belki de yoğun kurumsal işler var geçmişte çalışma yaşamınızda.
Evet. Evet. Evet.
Öncesinde de matematik eğitiminiz var üniversitede. Ama hep var mıydı insanoğlunu anlamaya yönelik çabalar, okumalar, araştırmalar, kendinizi bu alanda geliştirme süreciniz?
Doğru.
Bu süreçte de, iş yaşamınızda da.
Yani şu, evet, ben oldum olası kendimi bildim bileli derler ya, yani nasıl bir şeyim ben, beklentilerim ne, neden bunlar benim başıma geliyor, niye bu duruma karşı böyle tepki veriyorum, acaba arkadaki şey nedir gibi bir düşünce yapısına sahiptim.
Hı hı.
Dolayısıyla eğitimimi matematik alanında almış olmak da bunu biraz daha çözdüm gibi bir iddiam yok ama çözmeye yaklaştığım ya da çözdüğümü zannettiğim bir algıda olmama yardımcı oldu. Çünkü şöyle bir inancım var ya da şöyle bir fikrim var. O da şu: hayatın ve insanoğlunun bir denklem olduğu, bazen bunu çözmekte çok zorlandığımız, zor gördüğümüz ya da zor gibi bir tanım yaptığımız için bazen bu zorlukları ve zor tanımlarını bırakıp bakmaya gönüllü olduğumuzda da bu denklemin kolay ve çözülebilir olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hayatta insanda bir denklemden ibaret gibi geliyor bana. Profesyonel hayatta çalıştım uzun yıllar, yaklaşık 15 sene. Şimdilerde işte 4 senedir kendi işimi danışmanlık ve eğitmenlik alanında yapıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla o profesyonel hayatta, özellikle bu yabancı şirketlerde ki tecrübe ettiğim iş hayatında çokça fırsatım da oldu. Hem kendimi tanıma hem de çevremi tanıma, geniş kitleleri gözlemleme adına. Dolayısıyla oradan beslendiğimi ve şimdi kendi işimi yaparken de başka bir alanla ilgili bir takım şeyler deneyimlediğimi düşünüyorum. O da şu, profesyonel hayatta, yani belli bir yerde çalışırken ve kaba tabirle gelirinizin ve kazanımlarınızın sabit ve garanti olduğu bir yerde çalışmakla kendi işinizi yapmak arasında çok ciddi bir fark var.
Hı hı.
O da hiçbir şey o anlamda garanti değil ve garanti olmaması da aslında bana bu anlamda başlarda zor gözükse de bir takım şeyleri daha net görmemi de sağladı. Çünkü insanoğlu şöyle bir şey gibi geliyor bana. O düzene müpteladır ya insanoğlu, düzene çok aşıktır. Dolayısıyla düzen içerisinde var oldukça aslında bir takım şeyleri görmeye de kendini kapatır. O yüzden benim bu profesyonel hayattan istifa edip kendi işimi kurduktan sonra yaşadığım süreç içerisinde pek bir düzen yoktu. Ve bu düzen olmaması da o girdapları, o buhranları yaşamakla beraber başka bir takım şeyleri keşfetmeme ya da onları görmeme yol açtı.
Evet. Olanak sağladı.
Aynen öyle.
Ezber bozmayı temel alan ve kendi bakış açısını yansıtan mutluluk denklemi ve iletişim denklemi eğitimlerini düzenlediğinizi biliyoruz.
Dolayısıyla evet.
Denklem dediniz ya yaşam için, belki de <laughs> o eğitimlerin içinde o denklemler var.
Evet, evet, evet. Ya İsterseniz ondan biraz bahsedeyim.
Olur, sonra da kitaba geçelim.
Tamam. Yani mutluluk denklemi ve iletişim denklemi, hani biraz önce söyledim ya, ben her şeyin bir denklem olduğuna inanıyorum. Ve bunun da böyle olduğuna çok da şahit oldum. Hem kendimden hem etrafımdaki insanlardan. Ya mutluluk denkleminden kastım şu. Ya mutluluk zannettiğimiz gibi hani böyle çok klişe olacak ama dışarılarda bir yerde çok zor elde edilebilir bir şeymiş gibi geliyor bizlere.
Hı hı.
Bana da zamanında öyle geliyordu. Mutlu olmak için çok şeye sahip olmam gerektiği ve bu sahip olmaktan geçen bir yolculuk olduğu ile ilgili bir inanç var bizlerde. Oysa ki mutluluk başka bir şey ve mutluluk aslında çok böyle formülize etmek niyetinde değilim ama çok anlaşılması adına şunu söyleyebilirim. Zannettiğim gibi benim kendimden çıkıp, kendimi mutlu etmekten çıkıp başkasını mutlu etmek gibi bir yola girdiğimde mutluluk gerçekten benim elde ettiğim, hatta huzuru elde ettiğim bir sürece dönüşebiliyor.
Hı.
Dolayısıyla benim kendimden çıkmamdır asıl olan burada mutluluğu elde edebilmem için. O mutluluk denkleminde de bunu 29 farklı bölümde, farklı konu başlığında ele almaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
İletişim denklemi de biraz böyle. Yani iletişim denkleminde dışarıda gördüğümüz bir dolu zor insan diyebileceğimiz, zor tipoloji diyebileceğimiz, zor karakter diyebileceğimiz insanlar var çevremizde ve bazen o insanların yaptıkları bizi etkileyebiliyor, ne bileyim işte üzebiliyor, kırabiliyor, duygusallaştırabiliyor, içimize kapatabiliyor ya da öfke haliyle karşılık vermemizi sağlayabiliyor. Kızgınlık ve öfke haliyle onlara. Dolayısıyla iletişim denkleminde de temelde şunu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bir dakika bir dursak, ya bir dakika, yani burada olan bir şey var ve bu olan şey bana böyle gözüküyor. Dolayısıyla benim çok ciddi ele aldığım ve çok önemsediğim bir kavram ortaya çıkıyor. O da görünen dünya kavramı.
Hı hı.
Görünen dünya hepimize farklı gözüküyor. Yani hepimiz bir olaya baktığımızda ya da aynı olayı, aynı olayın içinde aktörler olarak yaşadığımızda birisi başka türlü algılayabiliyorken bir başkası başka türlü algılayabiliyor. O zaman burada şöyle bir şey söz konusu değil mi? Hepimize görünen bir dünya var ve o görünen dünyanın realite olduğunu, hakikat olduğunu zannederek biz davranıyoruz. Oysa o görünen dünya belki de gerçek değil, hakikat değil. Bana öyle gözüktüğü için buradan da şuraya gidiyor olay. Tanımlar yapıyoruz biz hayata dair ve o tanımlardan bakıyoruz dünyaya.
Hı hı.
Dolayısıyla ben tanımlarımı bir kez daha ele almam gerekmez mi bu iletişimi gerçekten sağlıklı bir şekilde kurabilmem için? Şimdi bu çok soyut kalıyor, farkındayım bu anlattıklarım şey ama çok net şunu ifade edebilirim. Herhangi bir olayda herhangi bir şeye tepki veriyoruz bizler. Ben diyorum ki aldığım eğitim, bu anlamda bir dolu eğitimler de aldım işte yurt içinde ve yurt dışında olmak üzere. Aldığım eğitimlerden özümsediğim, duyduğum bilgi ve benim de kendi içimde harmanladığım bilgi şu. Ben diyorum ki herhangi bir olaya tepki verdiğinizde aslında o olaya tepki vermiyorsunuz. O an olan olaya tepki vermiyorsunuz. Zihnimizde yarattığımız, zihnimizde büyüttüğümüz, zihnimizde canavar haline getirdiğimiz hayali bir tehdide tepki veriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla herkesin hayali tehdidine tepki verdiği gerçeğine uyandığımda aslında olayın bana yapılmadığını, benimle ilgili olmadığını, bunu kişisel algılamamın çok garip ve saçma olduğunu idrak etmeye başlıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla iletişim denkleminde de bunun üzerine kurguladığım bir şey, eğitim ya da bir söyleşi ya da bir farkındalık yolculuğu diyebileceğim bir şey, bölüm ya da eğitim diyebileceğim. Adını da koyabilirim.
Hepimizin zihninde kayıtlar var aslında. Geçmiş tecrübelerimizden, yaşanmışlıklardan, ailemizden, çevremizden edindiğimiz, gördüğümüz, öğrendiğimiz, biriktirdiğimiz, kırgınlıklarımız, kırıklıklarımız, pişmanlıklarımız, keşkelerimiz, o kayıtlarla algılıyoruz olayları ve bakış açımız biraz da o kayıtlarla şekilleniyor.
Aynen. Kesinlikle.
Sözünü ettiğiniz şey biraz da bakış açısı farklılığı, bir olayın farklı açılardan başka türlü görünebileceği ve bunun iletişimde çok önemli olduğu anladığım kadarıyla.
Kesinlikle öyle.
Kitaba dönersek O ve İnsanoğlu, biraz önce aslında fark eder gibi olduk ama yine de sormak isteriz.
Kesinlikle öyle. Tabii.
O ve İnsanoğlu, kimdir O ve İnsanoğlu'ndaki farklılık birbirinden?
Şimdi o ve insan, bu soru hep soruluyor.
Hı hı.
O kim, insanoğlu kim?
Hı hı.
Ben de dilim döndüğünce şöyle ifade etmeye çalışıyorum. Şimdi hepimizin içinde aklında, beyninde, zihninde bir yerlerde konuşan biri var. Hatta birileri var.
Hı.
Dolayısıyla dönüp baktığımda ben bu birilerinin kendi içinde ayırdığına çok varamıyorum. Yani bazen böyle beni çok şey yapacak, ne bileyim dolduracak, gaza getirecek şeyler söylüyor.
Hı.
Bazen hayatın çok içinden çıkılmaz olduğu ile ilgili beni pesimist edecek, umutsuzluğa sevk edecek şeyler söylüyor.
Aslında zihnimiz konuşuyor galiba.
Bazen de evet, aynen öyle, zihnimiz konuşuyor. Bazen de diyor ki ya bir dakika, bir dur, sakin ol. Ya belki de böyle değil hayat. Belki de senin kaçırdığın bir takım şeyler var.
Hı hı.
Dolayısıyla ben o ve insanoğlunu şöyle ayırt ediyorum. O, içimizde bir yerlerde kalmış, öksüz, çaresiz, biçare, çok fazla büyütmediğimiz, öz dediğimiz, o vicdan dediğimiz ya da ne bileyim işte canımız dediğimiz tarafımız, can dediğimiz tarafımız. İnsanoğlu da ben şeye inanıyorum, insanoğlunun ilkel bir yaratık tarafı var. Yani ilkel bir tarafımız var. Dolayısıyla insanoğlu da o bilinçaltı dediğimiz ya da bilinç dışı dediğimiz, zihin altı dediğimiz, o geçmişten ata dedelerinden getirdiği hayatta kalabilmek ve survive edebilmek, yani canlılığını ve varlığını devam ettirebilmek için güdülerden oluşan, yani bizim medeniyetimizde işte adına nefis de deniyor ya da dolayısıyla o tarafımız, yani o ve insanoğlu da bu iki tarafın birbiriyle konuşması, diyaloglarından oluşmuş bir kitap.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla şunu iddia ediyorum ben, diyorum ki içimizdeki o ve insanoğlunun konuşmalarına dönüp bakarsak aslında bize yolda, yolculuğumuzda arkadaş olabilecek, bize yol gösterebilecek bir tarafımız da var. Yani içimizde bulabileceğimiz böyle bir yanımız da var.
Hı hı.
Aslında biraz da bunu anlatmaya gayret
Sorular sorarak farklı açılardan bakmamızı sağlayacak ya da farklı köşelerden başka türlü cevaplar verebilecek diyaloglar var her bölümün başında O ve insanoğlu arasında.
Evet.
65 farklı konu var kitapta ve diyorsunuz ki okura, sevgili okur, elinde tuttuğum bu kitapta her yer alan paylaşımlardan her ne alacaksan senindir. Yol senin, yolculuk senin, alacakların, kazanımların da senin ve unutma, ancak uyanmaya gönüllüysen bu kitaptan bir şeyler alabilirsin. Çok fazla kişisel gelişim kitapları, konuşmaları, sohbetleri olmaya başladı günümüzde. Belki de bu içinde yaşadığımız salgın sürecinde de kendimizi daha çok dinler, iletişim sorunlarıyla daha çok karşılaşır olduk. Ne dersiniz? Sizi farklı kılan nedir diye sormak isteriz özellikle.
Son sorunuzdan, bir evvelki sorudan başlayacağım. Hani bu pandemide gerçekten de insanın kendine dönmesiyle ilgili bir fırsat ortaya çıktı.
Evet.
Biraz çünkü sosyal hayattan soyutlanınca ne yapacağız? Ya oturup karalar bağlayacağız ya da bu hayat böyle değil, bir başka şeyler üreteyim, bir başka şeyler. Çok şükür ki genel buraya yöneldi. Yani insanlar kendilerine baktılar, daha çok kitap okudular.
Hı hı.
Her ne kadar pandemi döneminde satılan kitap sayısı geçmişten daha az olsa da dolayısıyla en azından elinde kitapları okuduğunu ben biliyorum etrafımdaki insanların.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir farkındalık süreci ortaya çıktı. Benim için de böyle oldu. Yani pandemi gerçekten bir durup es verip ya bir dakika hayata dair bir yeniden bir değerlendirme, muhasebe yapacağım bir dönem oldu. Şimdi benim burada dile getirmeye çalıştığım şey şu, bu kitapla beraber hani dediğiniz ya kişisel gelişim vesaire filan. Ya kişisel gelişim kitaplarının, kişisel gelişim eğitimlerinin, seminerlerinin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çok kıymetli ve bunlara insanların mümkün olduğunca böyle kulak kabartmasında fayda görüyorum.
Hı hı.
Fakat bu kitaptaki farklılık şu. Yani böyle bir formülize bir şey yok. Yani şunu şunu yaparsan olur.
Hı hı.
Böyle böyle olursa bu olur. Formüller kıymetlidir ki ben de bir matematik eğitimi almış biri olarak formüllerin ve denklemlerin hayatımızda iş gördüğünü bilirim.
Evet.
Bununla beraber şunu da bilirim. İnsanoğlunun ilk evvela bir takım şeyleri alabilmesi için gönüllü ve talepkar olması lazım. Yani ben bu hayatın böyle olduğunu, böyle gitmesi gerekmediğini düşünüyorum, olmadığını ve böyle gitmesi gerekmediğini düşünüyorum diyeceği bir gönüllülük esasına ulaşması lazım.
Hı hı.
Sonrasında kişi bu gönüllülüğüyle beraber, yani gözünü açmaya niyet ettiğinde, yani uyku halinden uyanmaya talepkar olduğunda kendi yolculuğunda kendi alacaklarıdır kıymetli olan.
Hı hı.
O yüzden bizde şöyle bir gen var. Bana ne yapacağımı söyleme. Dışarıdan bir insana bir takım şeyler söylediğinizde ilk tepkisi direnç ve almamak üzerine. Kişi kendi keşfettiğinde, kendi sahip olduğunda, onu kendi malı gibi kabul ettiğinde dönüşmeye başlıyor. O yüzden kişisel gelişim kitapları kıymetlidir.
Fakat kişinin kendi yolculuğuna çıkması daha da kıymetlidir.
Evet. Nasihatler ne çocuklara, ne gençlere, ne yetişkinlere işe yaramıyor değil mi aslında?
Biraz öyle, evet.
Yolları buldurmaya çalışmak, belki kendi doğrularını buldurmaya çalışmak, rehber olmak bir anlamda gerekiyor.
Biraz öyle. Evet, biraz öyle. Kesinlikle rehberlik, çok güzel söylediniz. Rehberlik önemli olan burada. Ya ışık tutabiliyorsak kişi bakarsa görür.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben şuna inanıyorum. İnsanoğlu muazzam bir potansiyele sahip. Bizim ona vereceğimiz herhangi bir aklımız yok. O kendi aklı kendine yetecek kadar gerçekten muazzam bir yapıya ve potansiyele sahip. Bizim yapabileceğimiz bir insana sağlayabileceğimiz en büyük iyilik onun muazzam olduğuna dair ona rehberlik.
O farkındalığı yaratmak.
Evet, bu kadar, bu kadar.
Ama ne yazık ki direnç gösteriyoruz ki kitap da ilk bu bölümle başlıyor, direnç göstermekle.
Evet,
Sonra yaşıyor muyuz, yaşıyormuş gibi mi yapıyoruz diye devam ediyor.
evet,
Tabii belli korkularımız var, belli kaygılarımız var. İşte yanlış anlaşılmaktan korkuyoruz, hep daha fazlasını istiyoruz. Sizin bölüm başlıklarınızla ilerliyorum. İletişimde dili kullanmanın çok önemli olduğunu biliyoruz.
evet, evet,
Dilin gücü. Paylaşmak, akıl vermek, güvenilmek, dinlenilmek istiyoruz. Böyle böyle ilerliyor. Az önce de söylediğimiz gibi 65 farklı konu başlığıyla şekilleniyor kitap.
evet, evet.
O ve insanoğlu arasındaki küçük diyaloglar ve bu konuyla ilgili sizin rehberliğinizle.
Evet. Şöyle özetleyebilirim. Hani şimdi bu söylediğiniz beni bir kez daha düşündürdü. Ben de her dönem kendi içimde dönüp yaptıklarıma, ettiklerime ve acaba daha yeni neler var keşif anlamında öyle bakan biriyim.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdilerde şunu düşünüyorum. O Lego'nun parçaları belki de tamamlanıyor. Şimdi hani insanoğlu direnç gösteren, dışarıdan söyleneni çok almaya niyetli olmayan, kendi keşfettiğinde sahiplenen bir yaratık ya.
Hı hı.
Dolayısıyla ben şöyle bakıyorum biraz kendi adıma. Hani ukalalık etmek, böyle ahkam kesmek niyetinde değilim ama her yerde dile getirmeye çalıştığım şey şu. İnsanoğlunun en büyük yegane taleplerinden bir tanesi, belki de teki, varlığının kabul görmesi. Yani biz varlığımız kabul görsün istiyoruz. Hatta bu varlığımızın kabul görmesini biz bir şey yaptığımız için ya da insanlara karşı iyi davrandığımız için, ne bileyim onları iyi hissettirdiğimiz için, yardım ettiğimiz için vesaire filan değil. Varoluş sahnesinde varoluş olarak varlık gösterdiğimiz, yani var olduğumuz bu çok kıymetli bir şey ve bu kıymetin herkes tarafından bilinmesini ve dile getirilmesini talep ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla
Bazen de biraz daha ileri götürüyoruz bu talebi. Onaylanmak istiyoruz, takdir edilmek istiyoruz, beğenilmek istiyoruz.
aynen öyle. Aynen öyle. Onaylanmak, takdir edilmek, beğenilmek.
Hı hı.
Şimdi bunları ben kimseye vermez isem, yani kimseyi Varlığından dolayı varlığını kabul edip, onaylayıp, takdir edip beğenmezsem ve bunu dile getirmezsem o zaman problemler başlıyor. İşte direnç dediğim şey de burada ortaya çıkıyor. Diyoruz ki kendi içimizde, iyi ama bunu bana kimse yapmıyorken ben niye yapayım?
Hı hı.
Ben de diyorum ki bu zaten denklemin tıkandığı yer. Sen bunu kimseye vermezsen beklediğin hiçbir şey sana gelmeyecek. O yüzden bunu vermek ilk evvela senin için. Yani direnci burada bırakmakla başlamak gerekiyor hayata ve sonrasında gerçekten karşınızdaki her kimse onun varlığını kabul edip, onaylayıp, takdir edip, beğendiğinizi dile getirdiğinizde iddia ediyorum hayat çok daha başka bir şey olacak.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyoruz bu kısa ama keyifli sohbet için.
Rica ederim.
O ve insanoğlunu kendini keşfetmek, uyanışa dair bir yolculuğa çıkmak isteyen herkese öneriyoruz.
Rica ederim.
Ritim Sanat Yayınları'ndan çıktı Caner Aktaş imzalı O ve İnsanoğlu kitabı. Bugün de biz vaktimiz el verdiğince hem sizi tanımak hem de kitapla ilgili bir sohbet etmek istedik. Çok teşekkür ediyoruz tekrar katıldığınız için Güne Bakan'a.
Ben çok teşekkür ederim.
Sevgilerimizle sağlıklı günler.